Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şu an arkamdan da görmüş olduğunuz gibi çiftlikteyiz. Ama çok durmayacağım. Şu an Caner tarlada beni bekliyor. Ben de hemen onun yanına gidip biraz yardım edeceğim. Şu an etraftan da görmüş olduğunuz gibi biraz çamurlu, yağmurlu. Dün akşam biraz yağmur yağdı ama bilin bakalım biz ne yaptık? Tekrar yeni bir arazi kiraladık. Şu an onu tekrar ekim için hazırlamaya gidiyoruz. Bu aralar gerçekten bayağı arazi ekmeye başladık. İnsanlar çok fazla arazi ekmiyor. Bazen onlar rica ediyor, bazen biz rica ediyoruz. Bir şekilde tarlaları alıp ekmeye çalışıyoruz. Bu devirde ekim yapabilmek çok önemli çünkü seneye ne olacağı belli değil. Yılbaşı zamları gelmemişken elimizden geldiğince çok, çok fazla yer ekip elimizden geldiğince seneye daha fazla ürün depolamak istiyoruz ki malum biliyorsunuz önümüzü göremiyoruz. Yemin fiyatı olmuş 240 lira. Ne olacak bu çiftçinin hali diyorum. Şimdi arkadaşlar ben 55'liye atlıyorum, gidiyorum. Caner şu an tarlada. Ondan rica ettim benim için birazcık video çeker misin ben gelene kadar diye. Ben yavaştan gideyim. Siz de bu sırada Caner'in çektiği videoyu izleyin yavaş yavaş. Tarlada tekrar görüşürüz.
Öncelikle herkese merhaba. Bugün abim yerine ben video çekiyorum. Test traktörünü ben test edeceğim bugün. Pullukla çift süreceğiz. Yeni bir tarlamız var burada. Anız. Gayet ağır bir toprak. Çift sürümünü gelin isterseniz beraber test edelim. Hem de traktörümüzü görelim. Evet, traktörümüzün içine geçtik. İkinin üçünü aldım traktörü. 2 takviye. Üçüncü vites. El freni indirdim. İleri attım. Devirimi ayarlıyorum. 17.000 devir, 18.000 devir gayet ideal. Kolları ayarladım. Devam ediyoruz. Arkama bakıyorum. Gayet iyi gidiyor. Traktörümüz 584 saatte. Şu anda deniyoruz. Testimiz devam ediyor. Ben içeride çok ses olduğu için dışarıdan böyle konuşmak istedim. Tekrardan içine geçeceğim tabii ki de. Ben yüzlükle kıyaslayacağım bu traktörü bugün testimizde. Yani yüzlüğe bakarsak yani en belirgin özellikleri tabii ki de gücü saymıyorum. Güç olarak tabii ki de segment farkı da var. Güç farkı da var. Silindirleri aynı olmasına rağmen tabii biri 70'lik biri yüzlük. Ancak kabinde farklı özellikler var. Kabin çok ses alıyor. Sunroofumuz da var. Buradan göstereyim, daha net bir şekilde görünür. Onun dışında traktörümüzün yani ben içinden devam edeceğim şimdi. Dinliyorum. Evet, traktörümüze geçelim. Evet, hazır zaten bırakmıştım. Dışarıda konuşmak için aldım. Kapatıyorum. Uygun devre ayarladım gene. Evet, devam ediyoruz. İkinin üçüyle gayet güzel gidiyor. Tekerleğimizi konvoy ayarladım.
Toprağımız sert toprak, tekrardan söyleyeyim. Yani gayet iyi yani. Şu anki toprağa göre bir de akşam yağmur da yağdı. Toprak gayet ağır. Devam ediyoruz. Biraz da eğim var. Yakıt tek çizgiydi yani, ben şu orta çizgiye kadar yakıt vardı. Bu kadar alanda yani çok az yaktı. Common Rail'ın en artı özelliği bu olması lazım yani.
Kızım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Emektar, emektar. Arkadaşlar güneş olduğuna bakmayın ama buz buz. Evet, şimdi Caner'in yanına geldik arkadaşlar. O da neredeyse tarlayı bayağı bir bitirmiş. Biraz daha yamaç bir tarla burası. Test traktörünün arkasında da bizim dörtlü pulluğumuz takılı. Şöyle bayağı o toplamış sanki. Dediğim gibi dün yağmur yağdığı için birazcık daha nemli topraklar. Evet Caner, nasıl gidiyor?
Evet, süper gidiyor ya. Test traktörünü tam test ediyoruz.
<laughs> Benden ve buraya gelirken Caner de biraz video çekti. Zaten şu an o videoları izlemişsinizdir büyük ihtimalle.
Aynen. Geçiş oldu.
Şimdi ben de geldim buraya. Evet. Ne yapacağız? Söyle bakalım. Caner'in dediğine göre buralarda çukurlar varmış, toprak birikintileri varmış.
Şu direklerin dibinde.
Şu gördüğünüz elektrik direklerin yanında. Şimdi ben de o yüzden kepçeyle geldim. Birazdan o toprak birikintilerini, çukurları falan kapatacağız.
Aslında abi yüzlükle çapa yapacaktı ama arkadan da gördüğünüz gibi lastiklerden de belli zaten abi, çek istersen lastikleri. Bir çamur sağma durum var. Ve çapayı da riske atmaya gerek yok yani çapamıza.
Birazcık daha toprağın dinlenmesi lazım. Şu an yağmur gözükmüyor hava durumunda.
Aynen. Akşama doğru inşallah ağamda video çeker zaten.
Akşama doğru.
Egzoz sesi de dinletelim. Helikopter gibi ses çıkıyor. Ver ben çekeyim şunu.
Bu arada arkadaşlar Caner'in Instagram'da çok güzel bir veterinerlik sayfası var.
Aynen.
Kendisi şu an 2 yıllık veterinerlik okuyor açıktan.
Evet, açıktan.
Güzel bir veterinerlik sayfası oluşturdu. Hatta bizim Çelikler Çiftliği'yle beraber Caner'in sayfasında takip ederseniz seviniriz.
Aynen. Hayvancılıkla alakalı şeyler yaz.
Neydi Caner? Kanalın adı neydi?
Veterinerlik blok yazarsınız zaten çıkar.
Veterinerlik.blog.
Aynen.
Takip ederseniz seviniriz arkadaşlar.
Aynen.
Orada hayvanlarla alakalı hem de çiftlikle alakalı şeyler. Hem de çiftliğin hesabından bu paylaş.
Hem bilgilendirici hem de öğretici videolar çekiyor.
Aynen.
Hem de eğlenceli oluyor genelde.
İşinize yarar. Aynen. İşinize yararsa.
İşinize yararsa takip etmeyi unutmayın. Bizlere destek olmak için.
Şimdi sıra sonlarını yapıyoruz abi, gel istersen. Sıra sonlarını yapacağız. Gel gel burada. Kapat kapıyı abi.
Aşağılarda var mı?
Böyle gideceğim. Var var, orada var.
Kapıları da kapatalım da güzel ses olsun.
Yani şimdi yüzlükle kıyaslayabiliriz yani burada. İkisini de kullandık. İçeride biraz fazla ses var sadece, ben onu duydum.
Burada mı?
Aynen, iç kabinde biraz fazla ses var.
Ama aynısı sanki gözlükte de var gibiydi.
Ama yani bunda biraz trim sesi de geliyor. Ya gerçi fitillerde biraz eskime var. Yıpranma var biraz fitillerde. Büyük ihtimal ondan kaynaklı.
Bayağı bayağı hor kullanmışlar bu traktörü.
Kullanım hatası olabilir yani.
Biz bu traktörü ilk aldığımızda arkadaşlar sürekli arıza veriyordu.
Aynen.
Arkadan yağ kaçakları falan vardı. Yine test traktör olmasına rağmen biz yine kendi bakımlarımızı falan yaptık bu traktöre. Şu an o arızalardan hiçbir tanesi kalmadı.
Gresledik.
Belki traktörde ilerleyen zamanlarda sıkıntılar yaratabilirdi. Belki bozabilirdik. Belki elimizde kalabilirdi traktör. Ama biz yine de ne olur ne olmaz diye kendimiz tamir ettik. Şu an o sıkıntılardan hiçbir tanesi yok.
Herkesin hakkı var traktörde, olmaz.
Aynen, herkesin hakkı var. Bayağı da yapmışsın ha.
Evet, bitti ya. Bir son.
Şu köşeleri yaptı. Aşağılarda biraz düz sıralar var. Kısa kısa. Şimdi onları yapacağız. Dur bekle bekle dur. Temizleyelim biraz. Kaldırsana yukarı.
Yukarıdan dur böyle yapalım. Tekerlek topluyor.
Arazi biraz otlu olduğu için topluyor.
Tekerlek topluyor. Tekerlek değil ya. Tekerlek durmuş olabilir.
Çamur ya sarılıyor.
Evet. Bu arada bizleri sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram olsun, YouTube olsun, TikTok olsun. Bu arada Cihan'ı da TikTok'tan takip edebilirsiniz. Cihan genelde TikTok işleriyle uğraşıyor.
Aynen.
Bu şekilde. Evet Caner, biz gidiyoruz.
Az kaldı ya, göstereceğini göster istersen de insan artık.
Şöyle göstereyim. Bu tarla biraz üçgen bir tarla, biraz da eğimli bir tarla. Sen zaten bahsetmişsindir büyük ihtimalle.
Bir de işin kötüsü direkler var. Direkleri yani bu teknik pulluklarla çok zor. Patlatma olsaydı yani patlatmayı yeni ayak aldık. Abim o şeylerde araları koyar videoları. Onları daha tırnaklarını takamadık, almadık çünkü. Mecbur pullukla yapıyoruz ya. Toprak da biraz ağır, hacimli. Bir de suyunu çekti.
Dün akşam yağmur yağdı galiba, değil mi?
Yani dün akşam yağmur yağdı. Zaten lastiklere sarılıyor çamur. O da bizim pek işimize yaramıyor ama mecbur. Bir hafta yağmur var çünkü bundan sonra.
Hemen erkenden halletip işleri bitirmemiz lazım. Ya bu sene bayağı çamurlu işlerde çalıştık Caner.
Vallahi.
Niye böyle oldu?
Anlayamadık, hava durumunu yakalayamadık. Ya bu tarlalar sonradan elimize geldi yani. Planda yoktu aslında. Biz normalde tüm ürünlerimizi ektik. Çamura da ekledik aslında da. Yorumlarda arkadaşlar yazmış. Biz normalde yani bu işleri az çok yapıyoruz. Çamura da ekilmeyeceğini biz de biliyoruz ama işte mecbur. Bir de bu tarlanın özelliği çok dinlenmiş tarla ya. Direkt yani bu tarla mera gibi bir şeydi. Bir şey ekilmemiş, çok sert toprak. Ondan da yani babamlarla da öyle konuştuk. Verimli olacağını düşündüğümüz için şimdi bir çevirme işlemi yaptık. Ağzından 15-15-15 mi atıyorduk gübreyi?
15-15.
Doğru. Gerçi elimizde var Allah'tan o gübreden de. Yani son gübreleri atacağız artık. Buraya hayvan gübresi çekmek gibi bir imkanımız yok. Çünkü yani bu sene çekeceğiz, elimizde olmayacak belki tarla. Ondan ama kendi tarlamıza çektik. Traktör hakkında da konuşursak ben yüzlükten daha çok beğendim. <laughs> Çok rahat. Ara işler için yani 100-150 dekar çok rahat çalışırsın da yani. Ama yani tarlalar ufak olduğu için bize böyle çok traktör daha çok işimize yarıyor. Ara traktörler yani. Çeşit, çeşit çok. Kepçe olsun, yani şimdi kepçede işlem yapacağız. Yüzlük olsun, yüzlükle yani böyle yerlerde aslında yüzlük lazım da ben meraklandığım için bu traktörle.
Aynen öyle.
90'larımız o genellikle bahçe işlerine koşturuyor. Yem karma olsun, şey olsun. Hepsi 4 silindir, 55'lik abi. Başka da böyle abi. Sunroof'umu açtım.
Rahat rahat sürüyorsun.
Vallahi.
Evet.
Görüşmek.
<laughs> Arkadaşlar maalesef tarladayken kameranın şarjı bitti. O yüzden ben de çiftlikte kapanış yapmak istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu düzeltilecek büyük ihtimal.